Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, o zaman ne yapacaktık? B görevine doğru gidiyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın diyorum. Sizden tamı tamına 70 80 like bekliyorum arkadaşlar. Evet. Evet, kanala abone olmayı, bildirim açmayı, like atmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Evet, ilerleyelim o zaman arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı, bildirim açmayı, like atmayı unutmayın diyorum. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz. Evet. Geldik arkadaşlar. Geldik. Böyle. O zaman şuraya doğru girelim. Hastaneye geçiyorum arkadaşlar bu arada. Bunu da baştan belirteyim. Öncelikle gebert. Adı neymiş bilmiyorum. Evet arkadaşlar, o zaman ilerleyelim. <clears throat> Gidiyoruz arkadaşlar. Oyunun işaretlediği yere doğru gidiyorum arkadaşlar. <clears throat> İlerleyelim bakalım arkadaşlar. Gidiyoruz şu an arkadaşlar. Dur, yavaş ol biraz. Neyse, gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Ne yapacağız acaba? Şimdi ben oraya ateş ettim silah şeyle. <clears throat> Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, bildirim açmayı, like atmayı unutmayın diyorum sizden arkadaşlar. Evet. Evet. Geldik şimdi arkadaşlar. Şöyle geldik. Şöyle girelim bakalım. Ara sahnelere geçiyorum arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. Gidiyorum. Öldürüyorum herifi. Geberttim herifi. Sonra gidiyorum. Bir araca bin. Bineceğiz abi. Evet. Bir tane araca biniyorum arkadaşlar. Şimdi nereye gideceğiz? Galiba böyle bir pisliğe doğru gideceğim. Şöyle şuradan da atlayalım. <clears throat> Ya bir git polis ya git. Ya polis arama olma hilesi yazacağım şimdi. Yani iki yıldızda bu kadar polis olmaz. İki tane araba beni kovalar yani. Ama bu oyunda iki yıldızda 10, 100 tane 10 tane polis geliyor. Hatta 100 tane polis benim peşime takılıyor abi. Her yerde aranıyorum. Bir yıldızda da 3 tane polis arabası şehirde beni arıyor. Bu nasıl şeydir abi ya? Böyle olmaması lazım. 6 yıldız bir yıldız gibi oluyor bu oyunda. Tabii yani bir adam öldürdük sonuçta. 2-3 adam öldürdük ki yani bunun karşılığında bunlar olabilir. Girdim ben içeri abi. Şöyle giriyorum. <clears throat> Görev tamamlandı. Şimdi o zaman oyunu kaydetmeye doğru gidelim arkadaşlar. <clears throat> Vice City'nin şehri çok güzel abi. <clears throat> Evet arkadaşlar gidiyoruz. Evet arkadaşlar göreve doğru gidiyoruz. <clears throat> Evet, geldik abi. Dur lan. Arabaya ben S'ye basıyorum, durması gerek, durmuyor. Evet, o zaman oyunu kaydedelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, teşekkürler. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.